Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanımda kimse yok. Arkadaşlar bu videoda ne yapacağız? Yani kanal demişim. Hesabımı göstereceğim. Hesabımdaki kostümler olsun, şeyler olsun. Bunları göstereceğim. Şimdi öncelikle şuradan Enderlik'ten Shelly'de başlayalım. Shelly ile öyle çok bir kostümüm yani bir Paris Saint Germain Shelly, Squad Busters Yıldız, Bandita Shelly var. Burada. Nita var. Nita'da gördüğünüz gibi Panda Nita, Jel Ayıcık Nita var. Colt var. Sensin Noob neyse. Köpek balığı, yakışıklı, haydut, Rock yıldızı. Bir de normal Colt var. Ben bunu ya da bunu kullanırım. Çünkü diğerleri yani ben Koray Bey değilim. Ben Koray Bey'in kardeşi Oray Bey'im gibi şunlar. O yüzden ben bunları daha çok tercih ederim. Bu defans oyuncusu. Poponuzu dönmezseniz seviniriz efendim. Bu sporcu, bu Viking, bu da normal. Ben Viking'i kullanıyorum daha çok. Bunda bir bu var. Diğerleri bedava veriliyor zaten. Bu var. El Primo çok severim. Van Primo, El Krazon, El Dragon Versado, El Drudo Primo. Bunun kostüm isimlerine bak. Burada Büyücü Barley, Altın Barley var. Bunda hiç yok. Bunda da hiç yok. Bunda iki tane var. Bunda bir bu var. Şeker bombası Mike. Bunda klasik 8 bit de var. Bu Rico. Bunda hiç. Bunda da yok. Bunda bir tek maskot Daryl var. Bunda da yok. Bunda da bir Goblin Carl var. Goblin Carl. Bunda İnşaatçı Jackie var. Arkadaşlar benim kullandığımın aksine başka bir tane varsa mı diye var mı diye bakıyorum. Burada Akıncı Bo var. Ben bunu daha çok kullanıyorum. Burada korkunç, Süperstar ve başsız Stu var. Ben başsızı kullanıyorum yani. Bunu kullanıyordum. Ama başsız Stu çıkınca onu kullanmaya başladım. Burada Pen var. Bunun hiç yok. Frank'imiz var. Burada Şemsiye Frank var. Ama ben bunu kullanıyorum. Çünkü bu daha güzel. Dur, atlamadık değil mi? Evet. Burada bir tek Lollipop Bibi var.
Burada Neko B ve Urbacı B var. Ama ben buradan Neko B'yi kullanıyorum. Aslında ben B'yi çok da kullanmıyorum. Edgar'ın bir tek bu kostümü var. Bu var bir tek Maisi'de de. Bu Antik Pearl, bunda başka yok. Larry ile Lowry. Bunun da bu ucuzdu, 20, 29 taş mı neydi? Vardı. Ben de gittim aldım. Bu da bir indirime mi ne girmişti, o yüzden aldım. Burada Shade'in bir bu kostümü var zaten. Onda Shade'i çok hileli Brawl Stars'ta görmüştüm ve çok beğenmiştim. O yüzden o çıkınca hemen aldım. Burada Mortis'imiz var. Gala Mortis. Bence en iyi Mortis kostüm bu. Arkadaşlar. Yok Mecha Mortis, Mecha Mortis'miş şeymiş bu. Bu diğerlerine göre bence daha güzel. Jean'de bir bu var, bataklık. Ay çok korktum Jean. Vallahi ödüm pohuma karıştı. Neyse. Bu Godzilla Buzz. Kaiju. Godzilla ve kırmızı Godzilla. Ben normal Godzilla'yı kullanıyorum. Burada Otis'im var. Bunu çok seviyorum Otis'i. Yeni çıkardım. Gulu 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 diyor. Burada Lily var. Bunda çilek Lily'si var. Burada Risk Sever Clancy. Peynir Mo. Beyaz Crow, Kaptan Crow. Burada ise Surge ışık yılı. I am, ben Surge Lighter'ım diyor. İngilizcem de çok vardır arkadaşlar. Daha aktif, hayır kardeşim istemiyorum. Benim kulübüm. Ha bu arada arkadaşlar kulübümüz var. YT Hakan Oyunda diye. Bunun da videosunu çektim ama nedense kimse görmemiş ya da yani katılmamış. Lütfen kulübümüze katılın. Yani bir kulübünüz varsa onu çok seviyorsanız gerek yok ama eğer katılmak istiyorsanız katılabilirsiniz. Adı YT Hakan Oyunda. Yeşil bir hayalet şeyi var arkadaşlar. Yani burada videolar çekeceğim. Videolarda siz de oynayabilirsiniz eğer kulübe katılırsanız arkadaşlar. Neyse bugünlük benden bu kadar. Sizlere bugün Brawl Stars hesabımı gösterdim. Hepinize bay bay.